Amazon dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından birisi. Bunu bilmeyen yok. Ancak Amazon hakkında pek bilinmeyen birçok şey de var. Örneğin Amazon'un bin dokuz yüz doksan dört yılında Cadabra adıyla kurulduğunu biliyor muydunuz? Amazon nokta com bin dokuz yüz doksan beş yılında faaliyete başladı. Gelin şimdi Amazon hakkında ilginç bilgileri sizlerle paylaşalım. Jeff Bezos, Amazon'un temelini bilimsel projeler geliştirmek için laboratuvara dönüştürdüğü evinin garajında attı. Online kitap satış sitesi olarak kurduğu platforma Abracadabra'dan türetilen Cadabra ismini veren Bezos daha sonra bu ismi relentless nokta com olarak değiştirdi. Günümüzde relentless nokta com'a girdiğinizde sizi doğrudan amazon nokta com adresine yönlendirecektir. Amazon adı Amazon Nehri'nin devasa boyutunu temsil ediyor. Amazon piyasaya çıktığı ilk ay elli eyalette ve kırk beş ülkede insanlara kitap sattı. doksanların sonunda iki binlerin başında aşırı büyüme sancıları yaşayan Amazon'daki tesisler sistem nedeniyle kapalı kaldı, ürün yığınları oluştu. iki bin dört yılında Amazon A dokuz nokta com adlı arama motorunu piyasaya sürdü. Bu proje kapsamında mağaza ve restoranlarda fotoğrafları çekmek üzere fotoğrafçılar kiralık araçlarla yirmi büyük kente hareket etti. Amazon'un toplamda kırk bir yan kuruluşu ve markası bulunuyor. Amazon'un Seattle'daki kampüsünde ise altı bin görevli ve evcil köpek, dört yüzden fazla da bitki türleri bulunuyor.